Herkese merhabalar arkadaşlar. beşinci sınıfta gördüğümüz sabit ve değişkenler konusunu yeniden bir tekrar edelim istedik. Sabit nedir, değişken nedir? Bunlara bir değinelim. Öncelikle sabit ilk biçimiyle kalan değişmeyen ifade ya da nesneler. Mesela su yüz derecede kaynar. Bu normal şartlar altında değişmeyen bir durumdur. sıfır derecede donar. Yine aynı şekilde normal şartlar altında değişmeyen bir durumdur. Bu yüzden yüz ve sıfır değeri nedir bizim için? Birer sabittir. Ama bugün hava sıcaklığı şu kadar derece dediğimiz zaman hava sıcaklığı günden güne farklılık göstermektedir. İşte bu durum bizim için bir değişken oluşturur. Değişkenler nedir? İlk biçimiyle kalmayıp yeni değerler ya da biçimler alabilen ifade ya da nesnelerdir. Hemen örnek resimlerimize devam edelim. Bu resimimizde bir sınıf ortamı var. Sınıfımızdaki sıralar ve tahtamız, sınıfımız sabittir. Ama bu sınıfa gelen öğrenciler, öğretmenler birer değişkendir. Farklı öğrenciler gelir, farklı öğretmenler gelir. Hatta bu öğrencilerin eşyaları da yine birer değişken olarak ifade edilebilir. Bir sonraki resmimizde çatalımız, tabağımız, tabağımızın içinde makarna ve üzerinde sosu var. Yine tabak ve çatalımız birer sabittir. Fakat içindeki makarna ve sos bizim için değişkendir. Bu tabağın içinde bir çorba da olabilir ya da başka bir yemek de olabilirdi. Bu resmimizde parkımızı görüyoruz. Şimdi parkımızda bir kaydırak var, tırmanma parkuru var. Yani alt tarafında bir bank var. İşte merdiven var. Bunlar birer sabitken parkta oynamaya gelen çocuklarımız birer değişkendir. Hatta şöyle geniş çerçeveden bakacak olursak etrafındaki ağaçlar da yine birer sabit olacaktır. Bir diğer resmimizde bir yolumuz var. Yolumuzda taşıtlar var, işte binalar var, ağaçlar var. Yine bu yolda ilerleyen yayalar, insanlar var. Bu durumda bizim için yol, binalar, ağaçlar, işte e, lambalar birer sabit olacak. Fakat bu yoldan geçen taşıtlar, yayalar bizim için değişken olacaktır. E, bir tane e, küçük bir uygulamamız var. Kimler burada kalıyor şeklinde. Hemen hızlıca buna da bir değinelim. Son zil çalıp da bizler okuldan gidince okulda neler kalıyor biliyor musunuz? Peki burada kalan sabitler biz yokken neler yapıyor olabilir acaba? Onlar da kendi aralarında sohbet edip gün boyunca olanlar hakkında konuşuyorsa neler konuşabilirler?
Bir akşam okulun son zili çalıp da öğrenciler eve gitmek için heyecanla okuldan çıktıktan sonra bir sessizlik başlar okulda. Aradan geçen bir süre sonra bazı sesler duyulmaya başlar. Of, yine ne çok yorulduk. Sıralar. Bugün ne kadar heyecanlıydılar. Çocuklar değil mi? Kapı. Evet, Ayşe bugün ödevini öğretmene teslim etmek için koşarken bacağını benim köşeme çarptı. Canı yandı diye çok üzüldüm. Sıralardan birisi. O da bir şey mi? Çocuklar sabah sınıfa giderlerken bana çarptılar. Bir an düşüp kırılacağımı sandım. Ama Yusuf beni havada yakalayıp yerime yerleştirdi. Beni çok mutlu etti. Bilgisayar ekranı. Şanslıymışsınız. Ben bugün biraz yıprandım. Birkaç çocuk beni alıp bir yere götürdüler. Beni götürürlerken atacaklarını sandım önce, korktum. Oysa çocuklar beni onarmaları için idareye götürdüler. Müdür yardımcısının odasına girince nasıl sevindim anlatamam. Şimdi daha iyiyim. Çöp kutusu. Emir de beni unuttu. Ödevi de vardı bende. Bu akşam yapması gerekiyordu. Emir'in kitabı. O sırada okulun boş koridorlarında hızlı hızlı ayak sesi, sesleri duyulmaya başlayınca sınıftaki sesler kesilir. Emir hızla sınıfa girip masasına gider ve masasının üzerinden kitabını alıp koşarak sınıftan çıkar. Emir'in ayak sesleri kesilince sınıfta yeniden sesler başlar. Emir geliyormuş. Ben de kitabını unuttu diye endişeleniyordum. Neyse ki çok geç olmadan hatırladı. Emir'in kitabı. Semra da geç olmadan hatırlasaydı keşke unuttuğu kalemliğini. Semra'nın kalemliği. Şimdi bu yazımızdaki sabit ve değişkenlere bakalım. Sıralar sınıfımızda değişmeyen, kırılmadığı müddetçe <laughs> öyle düşünelim, sabitlerimizdir. Aynı şekilde kapı da bizim sınıfımızdaki sabitlerimizden bir tanesi. Bilgisayar ekranına bakacak olursak yine bilgisayar ekranında kırılmadığı müddetçe bizim için sınıfımızda bir sabittir ve çöp kutusu da yine sabittir. Fakat Emir'in kitabı değişkenlerimiz arasındadır. Aynı şekilde Semra'nın kalemliği de yine bir değişkendir. Bunun dışında sınıfta ders gören öğrencilerimizi de yine değişkenler içerisine alabiliriz. Şöyle kısacık tekrar ettiğimiz konumuz umarım hatırlanmıştır. Görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın.